Muhakkik zat hiç kimseyi hafife almaz. Bir adam bir şey söyleyecekse onu dinler. <clears throat> Sözü olanı dinler yani. Tahkiki, muhakkikin vasfıdır bu. Yoksa muhakkik olmaz yani. Tarihte çok şeyler var ki yani e, şeyin mesela işte çok basit bir e, misal, işte Edison e, tavuk kümesi yapıyor. Bir büyük kapı yapıyor, bir de küçük kapı yapıyor kümese. Torunu bakıyor buna. Diyor dede onu ne yapıyorsun? Diyor tavuk kümesi yaptım. O kapı ne diyor? Bundan tavuklar girip çıkar diyor. O küçüğü ne? Buradan da civcivler girip çıkar. Dedeciğim diyor, civcivler ayrı kapıdan girmez. Anaların arkasından giderler diyor. <laughs> Şimdi sus sana ne? Ben bir şey yapıyorum. Öyle olsa zaten Edison olmazdı o. Yani o fıtratta olsa Edison olmazdı o. Dinliyor bak. Çocuğu dinliyor. Ve görüyor mantıklı. Doğru konuşuyor. Gidiyor o küçük kapıyı kapatıyor. Lüzumsuz bir şey diyor. Tahkik ehli rigid olmaz. Esnek olur. Dinler karşıyı. Belki oradan öğrenecek bir şey vardır. Ki ekseriyette de olur. Sen bir basit köylü şeye alma yani. Basit bir şeye, yani köylü bir basit te alma bir köylüyü. Senin onda öğreneceğin çok şeyler olabilir. Çok şeyler olabilir. Şimdi Nur camiası tahkik ehli bir camia. Biz bir e, meseleyi konuşuyoruz ve bunu Risale-i Nur'a dayandırıyoruz. Bu Risale-i Nur'da var diyoruz yani. Yani siz Risale-i Nur talebesiniz, biz de bu iş, bu dediğimiz şey Risale-i Nur'da var diyoruz yani. Ve tam otuz senedir, seksen beş iki bin on beş, tam otuz senedir bunu bu sözü söylüyoruz. Bir tek nurcu ya siz ne söylüyorsunuz demedi yani bize. Hatta ben başlangıçta bugün konuştuğumuz fikirlerin hepsini bir özet halinde Türkiye'nin ileri gelen bütün nurcularına gönderdim. Aklınıza kim gelirse ileri gelen. Ve dedim ki eğer bu suallerimi, yani bu dediklerim yanlış ise bana yanlışımı ika, ika, ikaz etmezseniz manevi mesuliyet size aittir. Bir tekinden cevap gelmedi. Bir tekinden.
Tahkik ehli böyle olmaz ki. Tahlik, tahkik saplantıyı kaldırmaz. Tahkik saplantıyı kaldırmaz. Tahkik ehli herkesten öğrenecek bir şey aramaya çalışır. Herkesten bir şey vardır yani. Onda öğrenecek bir şey vardır der. Şimdi işte bu e, biz muhakkikiz diyen şeyler bir platform oldular. Elhamdülillah bugün Hakaik İman'ın neşri e, engelsiz yerleşti, devam ediyor. Devlet bunun arkasına destek verdi. Gidiyor bu güzel. Mekteplere konulacak, bu Risale-i Nur şey olacak. Ama bu bir platform teşkil etti. Bunun üzerine bir şey daha gelecek. Çünkü işi bitmedi. Kıyamete kadar devam edecek Risale-i Nur hizmeti. Bu bir azmendidir. Bu ikinci ateşleme azmendidir. Biz bugün sıkıntısını çekiyoruz. Anlatılamama, anlatamamanın, anlaşılamamanın sıkıntısını çekiyoruz ama bazı arkadaşlar yanlışlıkla bunların bizim kusurumuzdan kaynaklandığını zannediyor. Öyle değil o iş. Bu işin kaderi böyle. İnsanlar önce konuşanı anlamazlar. Önceden konuşanı anlamazlar. Bazı sözler var yirmi sene sonra anlaşılır. otuz sene evvel öyle şeyler söyledi ki bugün patır patır kendileri çıkıyor. E bunu biz kendimiz söylemek Risale-i Nur'dan bulduk söyledik. Cebimizden çıkarmadık yani. O çıkacak. Bugün de bazı şeyler söylüyoruz. Onlar da çıkacak. Ama insanlar belki on sene sonra bu dediğimizi, ha ya bunlar falanca bir zaman böyle demişlerdi. Bak vay anasını. O zaman kulak vermedik, bak şimdi çıktı. E ne dem? <laughs> Ne dem yani? O zaman istersen hiç sahip de çıkma. Hiç mühim değil. Çünkü insanlar o işi anlayacaklardır. Ama bu işin kaderi bu böyle işte. Ne dedi Muhyiddin Arabi Hazretleri? Taptığınız benim benim ayağımın altındadır dedi. Öyle değil mi? Ee, sin şuna dahil olunca bu mesele anlaşılacak dedi. Yavuz Sultan Selim, Selim Şam'a dahil oldu. Dedi o ayağını nerede yere vurmuştu? Filanca yerde. Kazın bakayım orayı. Bir define çıktı oradan. E bugün insanlar defineye tapıyormuş. O da onu söylemiş işte. Sizin taptığınız ayağımın altında dedi. İşte defineymiş. Doğru. Ama kaç sene sonra çıktı? Belki üç yüz sene sonra çıktı. İşler hep böyle oluyor yani. Onun için yani bizi bazıları şey yapıyor. İşte ne diyeceksin? Bu güzel bir hikaye var Bostan'da. Ee, Bir adam işte giderken köpek gidiyor arkadan ısırıyor. Adam baldırını kanatıyor. Eve gidiyor, tabii sızlanıyor. E getirin pansuman edin, ah tuf acıyor falan filan. Dede, torunu geliyor. Dede ne oldu sana diyor. Yavrum köpek ısırdı diyor. Dede sen niye onu ısırmadın? O dedikçe o diyor, dede sen niye onu ısırmadın? E çocuk bu bilmiyor ki insan köpeği ısırmaz. Onu sonra anlayacak. Ama ne zaman anlayacak? yirmi sene sonra anlayacak. İnsanın köpeği ısırmadığını yirmi sene sonra anlayacak. Dedesine yapsın, sen niye onu ısırmadın?
Efendim bugün yani yirmi sekiz Şubat hadisesine bakıldığında bu azimender üzerine yapılmış bir hadise. Fakat bu hadiseden sonra o zamanki demokrasiye inanmış bir hükümet vardı iktidarda. Onun yıkılmasına sebebiyet verdi. E ondan sonra gelen Kemalistler artık bir daha bin yıl boyunca bizi kimse yıkamaz dedikleri bir dönemden sonra bir AK Parti hükümetinin gelmesi ve artı <clears throat> şu anki platformda yeni zeminlerin oluşması, yani bir Risale-i Nur'ların bugün okullara girmesi, Osmanlıca hattının tekrar Kur'an hattının ihya edilmesi, yani o zamanki yapılmış olan hizmetlerin bir meyvesi değil mi efendim?
Temel meyvesi.
Yani.
He. Ee,
Yani illaki bunu şahsen bizzat değil ama hizmetin neticesi.
hı. Bu böyledir. Yani bu e, rejimin temellerini sarsayan, sarsan e, vehim de ona, hayal de, rüya de, ne dersen de rejim ürktü. Rejim ürktü. Aynen eski at arabalarındaki atların ürkmesi gibi. Onu bir daha gem tutmaz. O şahlanır o at. Ondan sonra bir kayadan aşağı atar. Rejimi öyle attılar. Aczmendi ürküntü verdi onlara. Gece rüyalarına girdi. Korkularından ürktüler. Ürkünce demokratik laik sistem kendi ayağına değil kalbine sıktı. Ve bir daha da ayağa kalkamadı. Ve o enkazın üzerinedir kurulan şeylerin hepsi onların yıkılmasının üzerine filizlenmiştir. Ve biz bunun iddiasında değiliz. Fakat ben inanıyorum ki Aczmendi vazifeli bir hizmettir. Bundan sonrasında, sonrasında da söz sahibidir. Onun için canımızı sıkmayalım. Yani ne yapacaksın yani? İnsan köpeği ısırmıyor işte. Köpek insanı ısırıyor. Hele acele etmeyelim bakalım yani.